Toronto'dan herkese merhaba. Bugün e, Ankaragücü maçının tahmini, e, ilk on bir tahmini, skor tahmini, golleri kim atacak bunları tahmin etmeye çalışacağız. E, Avrupa'dan çok moralli dönüyoruz ama moralli döndüğümüz gibi aynı zamanda çok yorgunuz. üç günde bir maç sürekli, her maçı kazanmaktan artık yorulduk. E, <laughs> hem Avrupa'da hem ligde en çok gol atan takım Fenerbahçe.
Evet.
Yani süper gidiyoruz maşallah diyelim ama bu süper gitmenin de bir bedeli oluyor tabii ki. Sakatlıklarımız arttı. Ee, geri dönebilecek mi bazı oyuncular, dönemeyecek mi? Performanslar nasıl etkilenecek? Hepsi merak konusu. Ee, ilk olarak ama maça girmeden önce bugünkü skorlarla başlamak istiyorum babacığım. Bugün bir dört bir Kasımpaşa, e, Adana Demirspor Kasımpaşa'yı yendi. Galatasaray iki bir Kayserispor'a kaybetti. Ee, ve Galatasaray'ı tebrik ediyorum buradan. Valencia'nın gol sayısına ulaştılar bugünkü maçla. Valencia'yı da buradan uyarıyorum, kendine gelsin artık. Ee, bunun yanında da Gaziantep bir sıfır Konyaspor'u yendi. Neler düşünüyorsun maçlar hakkında?
Yani ben e, işte burada önemli olan tabii Galatasaray'ın yenilmesi ama Kayserispor'u ben çok beğeniyorum. Özellikle biz iki sıfır aldıktan sonra e, işte Kay tabii yenersiniz, beş atmadınız da niye iki attınız falan demişlerdi.
Herkes yener demişlerdi.
Ondan sonra çok şaibeli bir Trabzonspor maçı var. E, öyle kaybettiler. Emek hırsızlığı var orada da. E, bugün de çok haklı bir galibiyet aldılar. Ee, ben iki e, özellikle Kayseri'nin iki golünü seyrettim. Sonradan seyretmedim sonrasını. Ee, bayağı da Galatasaray'da sonra da ba- bastırmış gerçi de. Ee, neyse neticede iki bir maç bitti. Ondan sonra ama Çağdaş'ın yaptığı açıklamalar beni bir kere daha Çağdaş'a hayran bıraktı.
Bizim maçtan sonra da çok güzel açıklamalarda bulunmuştu.
Bizim maçtan sonra da çok güzel açıklamalarda bulundu. Bir tam bir teknik direktör gibi açıklamalar yaptı. Teknik analizini yaptı. Ne yaptıklarını, ne yapacaklarını, ne yapıyor olduklarını anlattı ve nasıl bu işe başladıklarını anlattı. Daha hiçbir şey dedi belli değil dedi. Çok ayakları yere basan e, e, şeyler söyledi. Çok beğendim. Yani gerçekten haza beyefendi dedim.
Sen maçı izledin mi bugün?
Ben ilk yarısını biraz baktım e, maçın. Golleri iki sıfır.
İkinci golü nasıldı Kayseri'nin?
İkinci golü muhteşemdi ya. O çocuk Onur muydu neydi?
Onur Bulut.
Onur Bulut.
Herkes onu konuşuyordu bugün.
Onur Bulut şey şöyleymiş zaten kendisi açıklama maçtan sonra açıklamalarını da dinledim. Dedi ben dedi birkaç zamandır dedi Sol ayağıma çalışıyordum dedi. Demek ki çocuk sağlak, yani sağ ayağı kuvvetli, sol ayağı o kadar kuvvetli değil. Bunun da dedi semeresini şimdi aldık dedi. Hakikaten soluna geldi top, bir vurdu doksana. Bizim hani senin Muslera vardı ya, benim Muslera, e, böyle baktı topa. Aa dedi, doksanda top dedi. Çok hızlı gitti, çok güzel vurdu.
Bizim gibi bizim gibi izledi yani o da.
Bizim gibi izledi ama çok güzeldi. Yani yapılacak hiçbir şey yoktu o topa.
İki Muslera olsaydı.
İki Muslera olsaydı belki iki iki yan yana dursaydı olurdu. <laughs> O zaman belki tutabilirdi.
E, Konya'da şey yaptı. Bence Galatasaray'dan ziyade Konya'nın puan kaybetmesi daha önemli benim için.
Yani Gaziantepspor enteresan. Yani e, Konya bir sıfır. Ben o maçı seyretmedim ama Konya'nın eksikleri mi vardı neydi? Çok enteresan bir e, maç o. Dediğin doğru.
Ben de ona hiç bakmadım.
Ama diğer <clears throat> taraftan e, Adana Demirspor'un e, Kasımpaşa'yı dört bir yenmesi de çok daha önemli bence. Çünkü Kasımpaşa şu anda bir e, yükselişe geçti ve şey yaptı.
Oo.
Ne derler ona? Bu Adana, Adana bunu sirkülase etti.
Adana lider.
dört gol atmışlar. Ee, demek ki iyi oynadılar.
E, yedi tane kaçan net pozisyon varmış Konya'nın. E, ve bir tane de direkten dönen. Anlaşılan biraz şanssız bir gün geçirmiş Konya. Benim anladığım bu istatistiklerden ama maça bakmadım.
Herhalde, herhalde. Herhalde. Ben de maçı maçı seyretmedim.
Ee, sıkıntı şu ama şimdi Fenerbahçe'ye geri dönecek olursak genel analizden sonra genelde bizim rakiplerimizin puan kaybettiği hafta biz de puan kaybediyoruz. Hep böyle oluyor.
O, o eskidendi canım.
Evet, evet, Jesus öncesi, Jesus sonrası, Milat Jesus. O yüzden e, artık böyle e, olmayacağını umuyorum. on bir tahmini yapmak ister misin Ankaragücü deplasmanı için?
E- Evet ya, çok önemli. Şimdi ben onu diyeceğim bir de, bu bizim tahmin videolarımız e, çok ilgi çekiyor hakikaten. E, çok ben öncelikle bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. E, ve merak ediyorlar, bize özel olarak soruyorlar. E, videoyu ne zaman çekeceksiniz, ne yapacaksınız, efendime söyleyeyim nasıl bir tahminde bulunacaksınız. Bunu tabii iki türlü ben anlıyorum bunu. <laughs> Siz ne tahmin edeceksiniz, biz onun tersini <laughs> düşünelim. Veyahut da e, hani tahminlerinize göre e, beklenti içerisine girelim falan e, gibi düşünüyorum. İki türlü düşünüyorum ama sağ olsunlar her e, durumda da bu tahmin videoları hakikaten belirli bir şeye geldi. Özellikle e, altına da şimdi yorum yazarsanız o daha da olaylar e, renkleniyor ve hareketleniyor. Bunu da özellikle istirham edeceğim. E, bize özellikle yazacağınıza, yani onun yerine e, alta yorum kısmına bunları atarsanız herkesin de haberi olmuş olur.
Şurada yorumlar.
Yorumlar orada. E,
Evet, on bire hemen geçelim.
Ee, özellikle ha onu bir diyecektim bir de sen şimdi onu deyince e, bir de bu tahminde diyorlar ki ya sizin tahminler zor oluyor. <laughs> Tamam mı? Siz şeyi de soruyorsunuz. E, golü, dakikayı soruyorsunuz.
Golü, dakikayı.
Zor oluyor.
Müneccim misiniz diyorlar.
Ha, müneccim misiniz? Nasıl bilelim falan diyorlar. Ama e, bir de ondan sonra diyorlar bu e, kadroyu tahmin ediyorsunuz ya, o da felaket zevkli oluyor diyorlar. E, neden o da zevkli oluyor onu da bilmiyorum. <laughs> Çünkü <laughs> çünkü geçen sefer Joshua King dedik, adam Türkiye'de kaldı.
Bi- bilemememiz <laughs> Luan Peres hala hastanede.
Onun gibi. Luan Peres evet, e, daha hala iyileşmedi. Daha doğrusu onlardan senin dediğin, hani dediğine katılıyorum. Ben bugün, dün bugün baktım özellikle herhangi bir bilgi yok. Yani Luan Peres ile Joshua King yarın o oynayacak mı? Yarın dediğime bakma. Yarın pazar, pazartesi ondan sonra.
Hiçbir bilgi yok. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Ee,
Genelde açıklama yaparlar ve o açıklamaya hani tutar tutmaz. Tutmadığı zaman bir daha açıklama yapar. Biz ilk böyle düşünmüştük ama şöyle devam ediyor falan filan diye hiçbir şey yok.
yani evet enteresan. Ben ö-
Hele Luan Peres'e kırıldı mı çatladı mı acaba dediler. Hiçbir şey yok dediler.
geçen sefer takımla idmanlara başlamışlardı. Ben onun üzerine demiştim. Yani takımla şimdi idmana başlayınca
Galiba Zayt'ın da bir sakatlığı var. Ee, yanlış bilmiyorsam.
Zayt'ın sakatlığı yok. Zayt'ın hakkında sen geçen sefer demiştin, e, gitmek istiyor herhalde demiştin.
Zayt kafadan mı sakat?
Öyle çok söylentiler var. Herhalde büyük bir ihtimalle Hull City'ye gidecek e, devre arasında diye çok fazla söylenti var.
Hull City'ye düşecek bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum ben. Daha da e, kalitesi var. E, ya bu maçta bu maçta eksikler Arao, Perez, Mert Hakan, Joshua King, Sangare, e, bir de Lemos'ta Bruma.
Yok, an- anlaşmışlar galiba. Anlaşmışlar.
Artık onlar kadroda yok zaten statü gereği. Onları saymıyorum. Ama bu isimler olmayacak diye gözüküyor gene. O yüzden Joshua King diye tahmin etme.
Evet. Evet tabii artık artık zaten ağzım yandı.
<laughs>
Hiç Joshua King'den bahsetmem. Ee, çünkü
Ama bir sürprizle gelip atarsa da şaşırma. Bu Jesus her şey olabilir her an.
olabilir her an. Ee, Yani hastaneden e, serumla falan çağırabilir. Ondan sonra neyse. Ya şimdi şey e, ilk ilk on biri yapalım o zaman.
İlk on biri yap o zaman.
E, ben e, zaten Altay kalede diyorum.
Gene mi ya?
Gene Altay kalede. Böyle diyeceğini biliyordum. Ama bu sefer sağda Osayi, solda Ferdi diyorum.
Allah Allah. Hadi ya.
Ben öyle düşünüyorum. Ee, Gustavo ile Serdar Aziz diyorum. Salah'ı dinlendirir diyorum. Veya Gustavo'yu da dinlendirebilir. Ama ben Salah'dan yana e, şeyimi kullanıyorum.
Hmm.
Salah'ı dinlendirir diye düşünüyorum.
Orta sahaya gelelim o zaman.
Orta sahaya gelelim. Orta sahada e,
Yine İsmail Crespo olur herhalde.
is,
Arao sakat, Mert Hakan yok, Zayt yok.
ya ben şöyle düşünüyorum. E, Lincoln'u muhakkak koyuyor ya, bir Lincoln aşkı var.
Ha, Lincoln'lu ortada mı?
Ee, yani Ferdi'yi o sol beke aldığı için Lincoln'u ortaya koyacak. Ben bu sefer İsmail'i e, dinlendireceğini düşünüyorum. Yani Lincoln Crespo gibi düşünüyorum.
Hmm.
Lincoln Crespo gibi düşünüyorum. E, bu rotasyon ve hakikaten şimdi İsmail'de fiziki bir düşüş var. Yani ben geçen maçta kötü değildi ama eski İsmail'de değildi.
Bir yorgunluk vardı.
Bir evet birkaç yerde çok böyle güçsüz kaldı.
Saçmaladı birkaç yerde.
Güçsüz kaldı ki o mevkideki o öyle bir topçunun güçsüz kalması iyi bir şey değil.
Bir video çıktı gene, gördün mü bilmiyorum. İsmail tam bizim kulübenin önünde çok güzel kayarak bir top alıyor. Jesus böyle yapıyor. Yani İsmail'in o şeyi, top kapma, o fiziksel özelliklerini de övüyor zaten. İsmail'i bayağı beğeniyor. Zaten kendi bulup görüp aldığı bir topçu.
Evet. Ama ben İsmail'i dediğim gibi <clears throat> yani rotasyonda olacağını düşünüyorum. E, Lincoln'den memnun. E, Lincoln de güzel işler yapıyor. Özellikle de orta sahada orta sahada memnun.
Yükselen bir grafiği var Lincoln'un.
Osayi'den de e, son maçta dedi ki Osayi'nin gelmesiyle olay dedi hareketlendi dedi. Ank- Ankaragücü maçını o çok önemli bir maç önemsiyor ya. Yani daha doğrusu lig maçlarını e, şey C C çok önemsiyor. Ee, ki iyi de yapıyor yani çünkü hani de, diyor ya ben buraya şampiyonluk için geldim diyor. Ee, ve önemsemesi de gerekiyor çünkü önemsemediği zaman bu hakemlerle biz yeniliyoruz.
Evet, doğru.
Bu hakemler bizi o baskıyı kuramadığımız zaman hakemlerle biz e, yenik başlıyoruz.
Evet, devam edelim kadroya o zaman. Önde e, <clears throat> şimdi şey dedin, Crespo, Lincoln dedin.
Ve Lincoln dedim.
Tamam, e, kanatlar veya da <clears throat> e, orta sahanın önünde oynayacaklar diye.
Ya işte e, Rossi'den zaten vazgeçmiyor ama ben bir de Emre Mor'u, Rossi'ni, Emre Mor ve de Valencia diyorum.
E, bir kişi eksik oldu.
Rossi, Emre Mor, Valencia, bir kişi eksik mi oldu?
Pedro mesela.
Bir de Pedro. Pedro'yu koyuyor.
Pedro Valencia, Emre Mor. Başka kim dedin? Rossi.
Rossi. Rossi'den de vazgeçmiyor. Belki Rossi'nin yerine İrfan Can düşünülebilir. Ama ben çok zannetmiyorum. Yani Emre Mor'la İrfan Can'ı gerçi geçen sefer beraber oynattı ama bu sefer Rossi'yi ben e, koyacak diye düşünüyorum.
Ben e, gene e, Ferdi sağ bek, Lincoln sol bek bekliyorum. E, sen, senden farklı olarak gene İsmail Crespo bekliyorum. Önemli bir maç olduğu için. İsmail'den e, vazgeçebilecek, yani ara olmadığı sürece orada başka oynayabilecek biri yok. Crespo'yu daha çok önde olduğunu düşünüyor. Ee, Emre ile Emre ön taraf işte e, bence daha sıkıntılı. Emre ile Rossi'yi ben de bekliyorum. Önde Valencia Pedro olur gene.
İşte aynı ön tarafı aynı şey yaptık da ben İsmail'i beklemiyorum. Çünkü İsmail'de bir bekletir diye rotasyon yapıyor. Bir de Osayi'yi Osayi şey yapar.
Beklersen de
<clears throat> Yani Osayi'yi koyar diye düşünüyorum. Osayi, Osayi ve Ferdi'den vazgeçmiyor.
İnşallah. İnşallah koyar. Evet.
Ferdi'den vazgeçmiyor. Onun için Ferdi'yi sola koyar. Osayi'yi sağa koyar. Efendim Lincoln'e Lincoln'e zaten hani e, Muhakkak bir yer buluyor. O, onu da Lincoln'de koyar, İsmail de şey yapar. Senden farklı olarak bir tek bunu söylüyorum zaten.
Evet. Stoperler gene aynı. Henrique. İşte sen ama bir de Salah'ı dinlendirir dedin.
Ben sen
Ee, ben Perez gelmediği sürece dinlendireceğini düşünmüyorum. Çünkü kritik bir isim orada.
yani bakalım. Ben dinlendirir diye.
Bakalım.
Çünkü biraz şey oldu. Ee, şu anda e,
Ama geçen Larnaca maçında iyiydi.
e, Larnaca maçında iyiydi ama
Karagümrük'te biraz batırdı.
ama şey e, yani şu anda bir baskı oluşmuş durumda Salah'ın üzerinde. Onu biraz kırması gerekiyor.
Ee, ben Salah'ın çok e, karakter olarak da bunu kaldırabileceğini düşünüyorum. O yüzden <clears throat> yani Perez gelmediği sürece oranın mevki, o mevkide değişiklik olmaz diye düşünüyorum. Ama bu Jesus herkes her yerde oynar.
Ya şimdi şöyle şöyle dediğin e, mantıklı ama şöyle bir durum var. Salah'da şu an overload oldu. Yük, aşırı bir yüklenme var.
E, kesinlikle tek hep her maç oynayan tek oyuncu o.
O her maç oynadı. Eğer şimdi onda bir o aşırı yüklenmeden dolayı bir sakatlık olursa onu riske etmez C J.
Evet, doğru. O zaman e, hemen skor tahminlerimize, e, gol ve dakika tahminleri bölümümüze geçelim. İlk kim başlamak ister?
Ya ben Ayşenur'dan başlamak istiyorum.
Ahtapot Ayşenur, sahneye davet ediyoruz seni.
Ee, ben geçen maçki performansı sonrası yeniden Pedro diyorum.
Oo, Pedro. Pedro'ya geri döndü Ahtapot Ayşenur. Evet.
Ee,
Dakika.
Dakikasını söyle.
dakika yirmi bir.
Dakika yirmi bir, Pedro, skor
üç bir.
üç bir. Mantıklı.
Dakika yirmi bir Pedro, skor üç bir, çok güzel. Benim de düşündüğüm bir, bir skordu.
Tam bir futbol taraftarı e, yorumu. Helal olsun.
Gerçekten çok güzel bir yorum yani.
Evet Keremcim, ikinci olarak senden devam ediyoruz.
Bence Osayi iki bir ve onuncu dakika.
Bu çocuğun tahminleri hep bir garip.
Oo.
Ne oldu oğlum? Larnakani yeniyordu bizi. Yunanlar bu sefer yenecek dedi. Ne oldu?
Ee, okula giderken dört Türk kişi <laughs> bana yakınlaştı. Ondan sonra da artık sadece Fener'in <laughs> kazanmasını istediğimi belirttim.
Ne anlatıyor?
<laughs>
Evet.
Ben de ben de abim dövdü diyeceksin zannettim. <laughs> Ama abini söylememek için mi söyledin acaba bu hikayeyi uydurdun?
O, o dört kişi arasında e, kim var kim yok onu söylemiyoruz. Neyse, bir daha böyle yorumlar yapma çocuğum. Onu deyip geçiyoruz o zaman.
Şimdi dakika on Osayi öyle mi?
Dakika on Osayi iki bir.
iki bir. Çok güzel tahmin.
Güzel tahmin.
Ankara'nın soğuğu e, burada etkili oldu.
Ankara ayazı Ankara ayazı adamın ruhunu keser.
Hadi şimdi sen söyle, en son ben söyleyeyim hadi. Madem öyle. Hadi bakalım.
Yani sıkıntı çekebiliriz. O zaman ben söyleyeyim. Ben de üç iki diyorum. Ee, dakika dakikada kaç diyeyim ya dakika?
E, gol atacak, ilk gol atacak belli bence kimin atacağı.
Allah Allah.
Tabii canım.
Kim?
Valencia.
Ha, tamam, doğru. Ben de Valencia diyeceğim.
E, Valencia <laughs> yani.
Doğru.
Valencia gene bir hat-trick bekliyorum. Geçen maç penaltı kaçırdı çünkü. E, Pedro da ilk golü Pedro atabilir belki. O da güzel bir tahmin ama <clears throat> Valencia'dan geleceğini düşünüyorum. E, dakikada on beş diyeyim ben de.
Dakika on beş dedin. Valencia kaç kaç? üç bir mi? üç iki. Ha, üç iki.
üç iki.
Tamam. Ben eee, Emre Mor'dan bekliyorum. Ben Valencia'dan bekliyordum da sen Valencia deyince aynı tahmini yapmayalım. Emre Mor'dan bekliyorum. Emre Mor'un gol atmasını da istediğim için ayrıca, yani hani gönlümden geçtiği için onu söylemiş olayım. İkinci bir tahmin olarak Emre Mor e, dakika e, dakika ben de on dört diyeyim ya.
Aa, on üç.
on üç diyeyim o zaman. Çok yakın olmasın. Sen on beş dedin değil mi?
on üç, on beş. Skor kaç dedin?
Skoru dört bir diyorum.
Sen böyle skorlar tahmin eder miydin babacım ya?
Yani bakalım, göreceğiz.
Bak ama sen de onu seziyorum son videolarda. Ee, seyirciler de sezdim bilmiyorum. Sende de bir gaza gelme var. Yavaştan başladı.
Ben, ben full gaz gidiyorum da kendimi frenliyorum.
<laughs> Ben frenlemiyorum. Ben e, freni kopmuş şey gibi.
E şimdi daha ne fren? Fren yok işte, dört bir dedik. Daha ne diyek?
Ya üç iki dedim ben de.
Daha ne diyek kardeş yani?
Yorgunuz sonuçta yani.
Ya olsun o. Şimdi Ferdi çok güzel bir şey söyledi. Biz futbolcuyuz dedi. Futbolcular dedi top oynamaktan dedi kaçınmazlar dedi. Gol attıkça daha çok gaza gelirler dedi. Ona benzer bir şeyler söyledi.
Hep maç oynamak isterler yani.
Ben biraz ben biraz ekliyorum. Hep maç oynamak isterler dedi. Hani bu yorgunluk bilmem ne olmaz dedi. Yeter ki dedi olay güzel olsun.
Arda olmaz mı gene?
Ha bak onu bilemiyorum da artık öyle bir hale getirdi ki Jesus bizi, Arda'yı hiç düşünmüyorum ben. E, koyduğu zaman da şükrediyorum yani. Ancak
E bu soruyu sorduğuma göre demek ki olmayacak.
e, evet doğru.
En sormadığım, her hafta soruyordum. Bir hafta sormadım, adam oynadı ilk on birde.
Evet o, o zaman dedim ne dedin ilk on birde olmaz mı ya dedim, ben de dedim öyle bir rüya dedim, ah dedim o rüya falan dedim. Ondan sonra öbür hafta sormadın, adam tak diye koydu.
Evet, benim sormam lazım. Aklıma gelmediği zaman Jesus'un aklına geliyor. O da enteresan bir şey. Ama Jesus'a e, buradan tekrar teşekkür ve tebrik ediyorum. E, süper bir eleman derken süper çaylarımız geldi. E, şu yüzden tebrik etmek istiyorum. Geçen bir basket maçına gitti.
Teşekkürler Ayşenur.
Dün oynanan bir basket maçına Mert Hakan Yandaş'la birlikteydi tribünlerde. Çok güzel paylaşımları oldu. E, Fenerbahçe sadece bir futbol kulübünden ibaret değildir dedi. Fenerbahçe diye paylaşımlar yaptı. Yani e, senin dediğin bir olay vardı. Jesus'un da Fenerbahçe hoşuna gidiyor şu an.
Çok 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 gidiyor ve dediğim gibi çok ekstra bir durum olmazsa, işte şimdi mesela ekstra bir durumu söyleyeyim. Brezilya milli takımından falan bahsediyorlar. Hani öyle bir durum olmazsa kesinlikle e,
Brezilya milli takımına da iyi gider ha. Ama buraları keselim, Jesus'a göstermeyelim.
Dedemiz o ya. Hani o gizli deden.
<laughs>
Ondan sonra doğru görmese iyi olur.
Jesus dedem. Jesus dedem gitme. <laughs> Bizi bırakma.
Ee, mesela böyle şeylerden bahsediyor. Onun dışında yani böyle çok ekstra bir şey olmazsa Fener'den çok e, uzun yıllar kalacağını, gideceğini hiç düşünmüyorum.
Yani inşallah temennimiz o yönde, taraftarlar olarak aşığız.
Yani bir, bir dört sene beş sene daha kalacağını düşünüyorum. Böyle ekstra bir durum olmazsa.
E, üç iki dedim, bir de onu söylemeyi unuttum. iki gol Valencia, bir gol kim?
Kim? Arda.
Ne Arda'sı ya? Bizi ipten alan adam kim? E tabii canım.
Batshuayi. Batman geri döndü.
Bat- Batman gene bizi gelir alır, üç iki alırız bu maçı.
Ha, öyle iki iki sonra üç iki olacak öyle mi?
Tabii.
Tamam.
Zor, biraz zor bir maç olacağını düşünüyorum. E, hatta puan bile kaybedebiliriz gibi düşünüyorum bu haftayı. O yorgunluk, overload dediğin olaydan dolayı.
Ya, ben de tam tersi. Ben de senin gibi düşünmüyorum. Zor gibi gözüküyor. Hani Jesus dedi ya, biz dedi Larnaca maçının dedi zor olacağını düşünüyorduk ama dedi o kadar da zor olmadı dedi. <laughs> Ondan sonra gerçi maç iki bir bitti de ben ilk yarı e, zorlanacağımızı fakat ikinci yarıda farkı atacağımızı düşünüyorum. Nedense öyle bir içimden öyle bir his var.
Ya, İnşallah inşallah bu sefer e, tutturmanı istiyorum. Larnaca videosunda hiç istememiştim. iki iki demiştin.
E, Ben de istememiştim <laughs> son dakikalarda.
<laughs> E, dört bir inşallah olur ama dediğim gibi zorlanacağımızı düşünüyorum. Taylan'ın, eski Galatasaraylı futbolcu Taylan'ın bir açıklaması var. E, dedi Fener'i farklı şeyler bekliyor olacak Ankara'da dedi. E, top görebilirse Taylan e, <laughs> maçta onu sevinsin diyorum ben de. E,
Taylan yani tövbe estağfurullah topçu falan değil diyeceğim şimdi ayıp olacak. Öyle şeyler söylemek istemiyorum.
Topçu mopçu değil ya. Ya yok ya cidden. Yani ikincilik topçusu.
Ben e, milli takıma nasıl alıyorlar diye sana söylüyordum yani. Bu bunu nasıl milli takıma alıyorlar? Ben hayret ediyorum.
Ya
Bazı topçuları nasıl alıyorlar milli takıma yani.
maçta top görebilirse iyi diyorum işte. Neyse gene e, uzattık mevzuyu. E, hemen bir kapanış yapalım. Tahmin videomuz daha kısa olsun. E, Toronto'dan herkese selamlar diyoruz. E, görüşürüz diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Bizi e, bize yorum atmaya devam edin. İddialarınızı siz de yazın. Sizce kaç kaç olacak? Nasıl bitecek maç? E, çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz.
Toronto'dan bol selam. Eyvallah.